Ya hayır gelme buraya ya. Hayır ya hayır. Abu bootcamp'e kaç kişi geliyor?
Mehmet abi bootcamp'e miydi? <laughs> Oo, bir şey söyleyeyim.
Oo.
Buraya adam iyi indi ya. Niye öyle indi o? Korktuğumdan değil de yine de şöyle biz uzaklaşalım buradan ya.
Adam için korktun Suat.
Biraz oynasın.
Yakın dövüş müydü bu?
Yok, gayet normal <laughs> oyun abi şu anda.
Silah yok.
Beni vuracak bu. Şöyle MMO ne MMO? Baya MMO yazan oldu ya. MMO. Bizim yaptığımızı mı diyorsunuz yoksa şu Diablo Miablo'ları mı imha ediyorlar acaba? İmha.
<laughs> Yok ediyorlar orada.
<laughs> Abi hiç of lan ne inmişiz be.
Gene gariban aha aldım birini, çok korkuttum.
<laughs> Berkay sen bu sefer 15. olacaksın gibi bu sefer. İlk ona da giremeyeceksin.
Şaşırmam giremezsem. Çok korktun eminim ya.
<laughs>
Beni görmediyse özellikle inerken.
Tamam. Ha, bu aralar güzel oyun olursa oynarız ya. MMO'ları severim ben. Beraber oynayabiliyorsak hele.
Şu Riot'un yaptığı bir çıksa da
Evet, onu da bekliyoruz bakayım heyecanla.
ben onu bekliyorum ya.
Aha, bunu severiz. Alamıyoruz. Nasıl bir şey yapalım? Şöyle yapalım, onu alırız ya. Ulan bir çanta, bir yelek bir şey ver oyun da yerimiz açılsın ya.
Ya Suat ben şöyle söyleyeyim. Komple bir alanı lootladım. 5 ev falan. Şey yok.
Çanta yok değil mi?
Bir zırh, bir yelek, bir çanta. Yani şu an isyandayım.
Ben bir evden full setim bu arada.
Evet abi, ben de aynı durumdayım ya. Ben de şu an aynı durumda kaldım. Yelek buldum. Biraz yerim açıldı ama
O dürbünü de buldum ben.
biraz sıkıntılardayız. Ha, SKS evet. Bununla bir yapalım, bir yer açılsın. Bu bunun olsun ya. Şunları değiştir. Ne yaptık karman çurman. <laughs> Peki SKS artı acil yardım oynanır mı? Lan kitim yok ki. Neyi acil yardım yapsın bu ya?
Tamam.
Abi zil zil kapı kapı kapı.
Kapı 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 kapı.
<laughs> Çok kötüyüm şu an, biliyor musunuz?
Valla çok iyi anlıyorum seni Suat.
Ben de.
Çünkü ben de öyleyim.
<laughs>
Ya bütün mekanı lootlayıp bir zırh bir yelek bulmak ne ya? Niye iki yok?
Of. Mehmet abi 3 çanta buldum. Durdum durdum. Of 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 of. Makinalı. Ulan tanksa var. Belki bir şeyine çarpar. Ne olur ne olur yani. Tamam. En azından rakibi korkutur. Biraz lootlamasını afallar. Biraz pusabilir falan. Tamam. Buna gerek yok. Bunu aldık. Tamam. Bana ne lazım şu an ya? Bana bir yakın dürbünü lazım. Biraz sağlık lazım.
Ya bu bana niye kafa atıyor bu adam? Allah'ım çıldırmadık. <laughs>
Kafayı mı taktı biri? <laughs>
Aynen.
M4 geç. M4 gene geç. Çok da uf bir 3 çanta daha. Normalde bunu dereceli olsa şu dışarı atardım da alsın biri ya. Devam. Tamam, güzel. Benim lootlamadığım bir yer var mı? Evet, yeleğim kötü ya. Şimdi bakalım. Biraz hareketli oynayalım istiyorum böyle ya. Şura çukur. Buraya gitmem. Şu sarıya gidebiliriz bak. Sarıda biri varsa çatışırız. Z mi bastı o? Yoldan bastı gitti o ya. Biz sarıya gidelim ya. 7.62 lazım evet. Şu an bana epey bir şey lazım ya. Hem burayı da lootlarız.
Ben bu arada keleşi dürbünsüz 2x'ten daha iyi oynuyorum desem. Ciddiyim bu arada. <laughs> Oo, o ne lan? Tam bir tuzak bu ya. Ne diyorsunuz? Bir çılgınlık. Tam oyunu satma modumuzdayız zaten.
Valla sağda ben de şu an öleceğim muhtemelen.
Ha, alana giremeden ölebilirim ben de.
Hadi bir satalım oyunu da bir rahatlayalım ya.
Aynen.
Ya bu ne arkadaş? Lan üstüne çıkma lan. Hadi şunu alalım da görün bu silahı ya. Bir değişiklik olsun bizim için de. Şu an famasım var. Çok tehlikeliyim. <laughs> Ama
Famas.
Kendine daha tehlikelisin
kendim
Nerede buldun Famas'ı?
Suat.
için tehlikeliyim.
<laughs>
Ya şurada değil mi? Bir şey çıkacaktı şimdi. Ne o? 5 vuruşta araba patlatan P90.
P90 mı? Ha, o da olur. Sen onu kullandın mı hiç Suat?
Kullandık ya. Şeyi de custom'da. Zaten <laughs> custom'dayız da şimdi. Custom'da kullanmış. Bir kere kullandık herhalde ya.
Ben de kullandım ama çok kötü ya. Hiç beğenmedim.
Buradan nasıl çıkacağız şimdi? Şurada bir yer var. Bak AVM olabilirdi. P90 olabilirdi. 5 mermili sniper olabilirdi. Ama biz buradan çıkamazsak bu işe yaramayacak ya. Şurada bir yer var gibi bak. Buradan çıkılır gibi. O ne lan? Gemi var orada bir tane. O ne alaka lan? Bak o diğer taraftan geliyor. Oraya durdu. Öldü o. Ha bu onu öldürmüş. Tamam. Tamam.
Güzel. Neyse ben de gideyim salça ekmek yiyeyim. Afiyet olsun. <laughs> Vay be. Gözümüz doysun arkadaşlar. Önce can. Bakın hızlı çıkma tekniği.
Mehmet abiye bak ya.
Abo burada da biri var.
Benden kaçtın ona gittin abi.
Tamam.
Ya git işte git. Git. Kim bu? O, bir tarafta biri vardı, öteki tarafta biri daha vardı.
Gitmem abi.
Sen misin o?
Evet.
Şunu bir basalım bakayım. Şu, evet şu dürbünü çıkıyor. Ben 2x ile oynayamıyorum ya. Ulan bu ne lan? Dürbünü geri takalım. <laughs> Tamam. Yani ben hiç ummadım. Bizi zıplatacaklar gibi geliyor bana böyle korkudan.
Burada da biri daha var. Sağımdan da gelen var Suat, solumdan da gelen var.
<laughs>
Alan kapanınca da çok vuracak.
Çok kötü verdi. Hı? Şöyle oynayacağız gibi.
Allah'ım.
Biz buraya gireceğiz gibi. Bunun kaçarı yok gibi ya. Ulan nasıl 3 SKS?
Ya bu arkadaş niye beni sallıyor ya? Sağlık benim benim.
Salar mıyım abi? Yok alana ölürüm sana bırakmam aynen.
Sen misin cidden?
O sudan geçirmeyeceğim seni abi. Oy helal Suat.
Ne demek ne demek kardeşim. Teşekkür ederim. <laughs> 556'sı yok mu?
Biri tankla geziyor ya.
Burada bir ayak sesi mi lan o? Eyvah eyvah.
Ya biri kayanın üstünde çırılçıplak oturmuş.
<laughs> Nasıl pusmuyor lan?
Etrafı geziyor.
<laughs> Burada bir ayak sesi duydum sanki. Ondan tırstım ya. Tamam. Evet, versin bakayım. Yeni alanı versin bakayım. Ona göre bir ayar çekeceğiz. Oy, içeri gitmemiz lazım şu an. Güzel.
Ah be.
Yapma Mehmet abi. Bana ölmeyeceğim diye alanı öldü ya.
Oyun alanı <laughs> oluştu.
Aynen. <laughs> Yo, arkadan başkası da vardı ya. Başkası da vurdu beni.
Evet, güzel. Tamam, keyfimiz yerinde şu an ya. Evet, mermi düşük. Orada bir sıkıntı var. Onun dışında iyiyiz iyiyiz ama ya. Şu dağdakilerden bayağı kişi eksilecek. Bu dağda bir yoğunluk vardır diye düşünüyorum şuralarda. Çünkü harita şöyle geçti ya uçak. Bayağı oyuncu eksidir. Gerçi Sanok'ta illa yaşarlar da. Lazer mi var? Nerede lan lazer? Tank. Tankın sesini duydum.
Alana gittim ben de.
Berkay?
Ya adamı vurdum, can basamadan öldüm ya.
Ah be Berkay.
Biri var.
Uf. <laughs> Evet tamam, biz şeyimizi yaptık. FPP'deki bir 556 lazım.
Yaşıyorsun, öldün sandım ben ya.
Tabii tabii tabii.
3 win mi yoksa Suat?
Berkay kardeşim yani evet oraya gidiyor gibi bu.
Oy.
Bunu da alırsak 3'te 3, evet üçlüyoruz günü.
Oy.
Kasım'larda bir ilk.
Yo, bizim 3 winimiz vardı ki.
Ya arka arkaya yok Kasım'da.
Vardı vardı.
Normal oyundaydı o ya, derecelideydi.
Tamam.
Kasım'da değil miydi?
Abi dereceli diye hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam.
Yani ben bu riske gireceğim ya. Üstte biri varsa zaten yaşatmayacak beni aşağıdan. Tamam. Güzel. Tamam. 5.
İkisi de yerde.
Tamam, burası alan. Aha biri burada. Bak biri burada. İkisi, oha ikisi burada. Bak bunu bilerek öldürmeyeyim arkadaşlar.
Ah be Suat.
Onu bilerek öldürmeyeceğim Mehmet abi. Orada biri daha var. Birbirlerine girsinler. Kilimi çaldı. <laughs> İşte bu.
Oy kaldı 3. Şu an bir tanesini bilmiyorsun değil mi sadece?
Aynen şu an o ben bu varız.
Kaskını çıkarırsan yerini söyleriz Suat.
<laughs> Evet söylerim ben de.
Oba o alanı çok kötü attı.
Ama sonuna kadar kaskla oynayacaksın. Ah be.
Ay alan çok kötü harbiden.
Aynen şu an kask artı yeleğe söyleriz anca.
Aynen.
<chuckles>
İkisi de 3 seviyeymiş, atmaz abi.
Ulan.
Oğlum bu nasıl bir yer?
<laughs> Ya hiçbir şey göremiyorum. Sıfır.
Şurada TPP olsa şu an.
Aynen. Direkt birincilik. <laughs> Bombayı bana tutturamazlar ya.
Yerini biliyorlar mı ki senin?
Bence biliyorlar ya.
Bomba atan random atmamıştır ya. Biliyordur bence.
Şurada ev var. Şuraya bombayı şuraya atacağım, sarıya.
Aha.
Birebirsin Suat.
Evet. Yerini de biliyorum aslında ama. Aha! <laughs> Lan gel lan buraya.
Oy.
<laughs> Yani bu müzikten bugün bayağı bir sıkıldık.
Ben de yerini bilmiyor değil.
Dinleye dinleye. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, arka arka 3 oldu mu? <laughs>
Aynen.
Aynen 3.
Evet, 3 kill birincilik. Önceden win alana kadar oynardık. Şimdi kaybedene kadar. Vanellope, evet. <laughs>
<chuckles>
Roxy, Weezing, Emre, Aeska, Kobra, Arsa Albay, PM Uçan Tabut, Nikoi ve Tuncay abi. İlk on bu şekilde.